Bruyne.
Tu não tá prestando atenção. Olha o bico do fuzil, vai tomar só rajadão.
Rafa. Rafa'yı sağa bıraktı. Vinicius Junior. Vinicius. Vinicius kaçar gider.
Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou atenção.
Vinicius Junior çünkü onun adı. Vinicius.
Olha o bico do fuzil, tu não tá.
Herkese merhaba arkadaşlar. AzimClex ekranlarına hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün takımımızda bütün Showtime oyuncuları var.
Allah çarpsın yürüyemiyor. Şaktan yürüyemiyor.
Ve bu Showtime oyuncularıyla klasmana gireceğim. Kaybedersem değil, risk büyük. Kazanamazsam 5 tane Showtime sileceğim. Haydi bakalım neler olacak. Bu arada bu hesabı sizlerden birine hediye ediyorum beyler. 50.000 abonede bilginiz olsun. Kanalımızdan 50.000 aboneye özel hediye videosundan katılabilirsiniz. Bakalım sizin hesabınızdaki 5 Showtime'ı kurtarabilecek miyim? Güvenin bana. Güvenin. Haydi bakalım maça doğru geçelim. Evet hocam, rakibimiz geldi. Bakalım rakibimiz şöyle sağlam bir rakip gelecek mi? Haydi bakalım Baki Fenerbahçeli. Şimdi Baki'nin kadroyu bir bakalım. Baki bize yani şöyle şöyle yapacak gibi. Haydi bakalım. Batistuta'yı da aldı. Abo, ayvayı yedik. Bu arada beyler bu riskleri, bu challenge'ları neden bizim vereceğin hesapta yapıyorsun abi gibi söylentiler olabilir. Söylemler olabilir. Birincisi kendime güveniyorum. İkincisi beyler hesabımı verdim. Yeni bir hesap alacağım, çocuk vazgeçti. Yani şu anda mırın kırın yapıyor. İnşallah düzelteceğiz o durumu. Yani arayıştayım. İnşallah halledeceğiz o durumu. Bilginiz olsun. Hesabımı aldıktan sonra bu hesap artık sizin. Yani yana koyacağım. Top açılımı falan olduğunda ya da ne bileyim böyle değerli bir oyuncu geldiğinde almayı düşünüyorum. Çünkü 50.000 aboneye kadar fosilleşebilir. Şu 50.000 aboneyi bir yapın. Vereyim şunu artık beyler ya. Yapın ya. Akrabalar, kuzenler her yerde bizim ismimiz olsun efendim. Zor mu ya? Ben size güveniyorum. Haydi bakalım 50.000 abonede daha 10 numara bir şey gelecek. Bu hesaptan hariç farklı bir şey gelecek. Bilginiz olsun. Büyük sürprizler gelecek. Büyük oynayacağız. Haydi bakalım başlayalım. Şimdi Vinicius Junior, Fabinho oynadık. Alexander Isak oynadık. Vinicius Junior, Isak. Şimdi başladık. Jude Bellingham. Ah be. Lewis Dunk, Lewis Dunk sol bekimiz. Alexander Isak, Isak olmadı. Cole Palmer. Cole Palmer'ın yani fosilleşmiş kartı artık. Cole Palmer ta ne zaman geldi dayı ya. Ama bakalım bence etkin olarak oynayacak diye düşünüyorum. Cole Palmer'dır yani. Hani anladınız beyler. Cole Palmer'dır yani. Bizim de Cole Palmer. Şimdi Anladım Vinicius. Yani free kickleri Real Madrid'de sana vermemelerin ana temellerinden biri buymuş. Ama bizim kadroda Arda Güler yok. Franz Beckenbauer. Şimdi Lewis Dunk. Uf, hareketleniyor, hızlanıyor. Bu adam yapıyor bu sporu ama sol bekimiz boş kaldı lan Lewis. Fabinho. Şimdi Ferdi Kadıoğlu. Cole Palmer. Isak. Şimdi Vinicius Junior. Vini. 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 Ferdi. Ferdi'den Vini'ye doğru olmadı. Gareth Bale. Şimdi Franz Beckenbauer. Şöyle Milian. Milian yalnız. Milan Skriniar değil. Milian. Skriniar kalksana gülüm. Fenerbahçe'nin sana ihtiyacı var. Ama benim kadroda tabii, senin değil. O rakibin değil. Hani o Fenerbahçeli ama yani benim kadroda. Şimdi Orkun Baba. Haydi bakalım. Şöyle alabilir miyiz? Bir ala. Aa, olur mu öyle şey Batistuta kardeş? Aha, bilerek verdim. Çok güzel. Ben onları taktik yani bilerek veriyorum. Oğlum Rafa yapma oğlum. Orkun takım arkadaşın diye bilerek top verme lan. Dondurma. Çok korktum lan. Şimdi Ferdi. Kaldırdık topu. İndiremedik. Kevin De Bruyne. Evet, Batistuta 1-0 önde rakibimiz. Abi kendine güveniyordun ne oldu filan falan diyebilirsiniz. Ben kendime hala güveniyorum. Fabinho. Isak. Orkun Baba çok iyi defans yapıyor maşallah. Şimdi Jude Bellingham. Jude Bellingham'dan Isak. Isak'tan şimdi Rafa Silva. Rafa. Rafa Isak'ı bıraktı. Vinicius Junior. Vinicius Junior. İşte bu. İşte bu asalet. Vinicius Junior gelir 43'te. Ne ben bilmiyorum, orada bir kafiye yapmaya çalıştım. Kafiye. Ama olmadı. Orkun Baba. Şimdi Kevin De Bruyne. Babalar maçı çok odak atmamız lazım. Çünkü 5 Showtime gerçekten büyük bir risk. Jude Bellingham. Şimdi Rafa Silva. Cole Palmer. Cole Palmer'dan Vinicius Junior. Vini. Vinicius. Vinicius Junior 2 oldu 2. Real Madrid bu adamı boş yere sol açık oynatıyor. Mbappe ile yer değiştirin Mbappe ile. Haydi bakalım. 2-1. 1-0'dan döndük. Ben kendime güveniyorum. Bileğime güveniyorum dedim. Takipçilerim dedi ki o 5 pardon 5 Showtime'ı sileceksin dedi. Ya yapmayın oğlum ya. Güvenin, al şu abinize güvenin. Haydi bakalım ikinci yarıya geçip geleceğiz. İkinci yarıda daha çok şov var. Keyifli izlemenizi öneririm efendim. Videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Teşekkürler. İkinci yarıda görüşürüz. Batistuta, Orkun Baba. Haydi bakalım. Vini. Isak. Kaç Isak? Isak haydi oğlum. Ah lan. Sıkıntı yok. Diogo Costa.
Şimdi şöyle Fabinho. Beyler Lewis Dunk. Bernardo Silva. Lewis Dunk. Donnarumma. Beyler şöyle bir problem var. Onu da anlatacağım. Bu videoda çok fazla yorum geliyor. Abi kameraya bakarak konuşman lazım. Evet, kameraya bakarak oyun oynarken konuşamam. Ama normal konuşurken kameraya bakarak konuşmam gerekiyor biliyorum. Ama göz kapaklarımda bir problem olduğu için gözüm kapalı gözüküyor. Hani videoyu sonlandırırken bir denedim şöyle. Bakın şöyle kameraya bakıyorum şu anda. Yani gözlerim gözükmüyor dayı. O yüzden muhabbet bundan ibaret. Yani o işi hiçbir türlü yapamıyoruz ne yazık ki. Şimdi Gareth Bale, Van Dijk, Vini, Isak, Isak Rafa Silva, Rafa Silva'dan Vinicius, Vini kaçar gider. Vinicius Junior çünkü onun adı. Vinicius Junior. Hat-trick. Beyler şov yapıyorum. Şov. Çift vuruş plase. Orkun Baba. Şimdi Van Dijk indirir. Lewis Dunk pas iptali. Lewis Dunk aldın gülüm. Biraz ileri oynayalım. Isak indirirsin Cano. Vini. Olmadı. Tamam sakin. Gareth Bale. Diego Costa. Şimdi şöyle indirirsek. Rafa Silva. Cole Palmer. Cole Palmer'dan Vini. Vini'den şimdi Cole Palmer. Cole. Cole. Ah be. Şimdi Van Dijk. Fabinho. Fabinho'dan Rafa. Rafa kaldırmadılar seni adamım da. Dur. Ah be. Jude Bellingham. Ah be. Kylian Mbappe. Lewis Dunk alamadık. Christian Panucci. Şimdi Milan Skriniar. Cole Palmer. Olmadı olmadı. 3-1 yendik. 3 tane Vinicius'un golü. 3 tane şovluk gol. Pardon 2 tane. Birisi normal attık. Yalan olmasın. Beyler görüyorsunuz. Ben kendime güveniyorum demiştim. Hard böyle riskli challenge'larınızı gönderirseniz sevinirim. Yani ben biraz serseriyim biliyorsunuz. Hani anladınız mı? Artık yenilmek yok. Her challenge'da kaybediyorsun abi. Zaten izlememe gerek yok falan yazıyordunuz yorumlara. Ne oldu lan? Hatta şimdi diyeceksiniz ki kurgu. Gel. Gel gel kurgu gel. İzle şimdi babacım izle. İzle sadece. Sadece izle gülüm. Bak şimdi maç geçmişi. Bak izle.
Maç geçmişini açtım babacım. Hep birlikte bakalım. Ben izleyicilerime açık sözlü birisiyim. Ne diyor? Bakın 14-11, 15-11 dün 4-0 yendim videosu kanalda. Bugün 3-1 yendim. Bugünün videosu da kanalda. Başka da maça maça girmedim. Görüyorsunuz değil mi? İşte bu kadar saf gerçekçilik bir YouTuber. Bu adamı yani yürütmediniz. Bu adam böyle bel fıtığı kaldı. Şu adamı bir yürütün, bir abone olun artık ya. Vallahi billahi ağlayacağım. <laughs> Neyse şaka bir yana, abone olmayı unutmayın. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum.